Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili İhsan Özkes, Düzce'de yaptığım bir takım temaslar sonrası gördüğüm durum içler acısı. Vatandaşların gelecekten hiç umutları kalmamış dedi. Düzce'de Vali Adnan Yılmaz'ın eşi Aysel Yılmaz koordinesinde Gönül Elçileri Projesi tanıtım toplantısının dokuzuncusu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü toplantı salonunda yapıldı. Düzce Valisi Adnan Yılmaz, topraklarımızın yüzde doksan ikisi deprem tehlikesi altındadır. Her dört afetten üçü deprem ya da deprem kökenlidir dedi. Bu yıl yirmi üçüncüsü düzenlenen ve bir yedi Mart tarihlerinde kutlanan Muhasebeciler Haftası etkinlikleri Anıt Park'a çelenk sunumuyla başladı. Sakarya Kasaplar Odası Başkanı Nihat Kopal'ın, tek tırnak eti Adapazarı'na Düzce ve Bolu illerinden birileri tarafından getirilmektedir sözlerine Bolu Valisi İbrahim Özçimen de tepki gösterdi. Düzceli tiyatro sanatçısı Celil Yağız tarafından verilen imam ve müezzinlere diyaframatik nefes kursları halk eğitim bünyesinde de verilmeye başlandı. Düzce çiftçilerine dört milyon sekiz yüz seksen bin iki yüz on üç lira karşılıksız destek ödemesine başlandı. Düzce genelinde iki B arazisi olarak adlandırılan orman vasfını yitirmiş altmış altı milyon sekiz yüz yirmi iki bin altı yüz elli altı metrekare arazi için parsel bazında on altı bin altı yüz on üç adet başvuru yapıldı. Toplam başvurunun on sekiz bine yaklaşması bekleniyor. Düzce Valiliğinden yapılan açıklamada Merkez Av Komisyonu kararlarına göre iki bin on iki iki bin on üç av sezonu yirmi dört Şubat iki bin on üç tarihinde sona erdi.